altı Mart iki bin on üç Çarşamba gününden hepinize günaydın. Sakarya Yeni Haber Gazetesi ile Sakarya gündemini yorumlamaya devam ediyoruz. Şeker yeşil olsun. Ee, Nazım İmar Planı için itiraz toplantısı devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Meclis İmar Komisyonu üyelerine Nazım Planı'nda sanayi olarak kabul edilen e, şeker arazi, arazisi için yeşil alan olsun teklifi yapıldı. Göçen Köprü'nün onarımı başladı. Dün gündeme gelen otuz iki Evler Mahallesi Çak Caddesi üzerinde köprünün onarımı başlandı. Öğrencilerin Fevzi Çakmak İlkokulu'na ulaşmasını sağlayan köprünün on gün içinde yenilenmesi bekleniyor. Asılsız ihbarlar hayat karartıyor. İl Sağlık Müdürlüğü yüz on iki İl Ambulans Servisi Başhekimi Doktor Semih Yıldırım yaptığı son altı ay içerisinde gelen beş yüz seksen bin çağrının yalnızca yirmi üç bin beş yüzünün gerçek yardım çağrısı olduğunu belirterek geri kalan bölümünün ise asılsız çağrılardan oluştuğunu kaydetti. Ve ihtiyacı olanlar bekliyor dedi. iki bin on iki yılında kırk dokuz bin yedi yüz seksen vakaya hizmet veren Sakarya yüz on iki İl Ambulans Servisi son altı ayda gelen beş yüz seksen bin çağrıdan yalnızca yirmi üç binine hizmet verirken geri kalan asılsız çağrılarla ilgili olarak da yasal işlem süreci başlatıldı. Asılsız çağrıların ihtiyaç sahiplerine ulaşması günümüzde gecikiyor dedi ve Doktor Semih Yıldırım ekledi konuşmasına, ortalama olarak komuta kontrol merkezine gelen çağrıların yüzde doksanının asılsız çağrılar olduğunu, bu asılsız çağrılar bizim iş, işlerimizi zora sokarken gerçekten acil yardım olanların hayatını da karartıyor dedi. Ee, Sapanca'da asayiş denetimi var. Sapanca İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler geçtiğimiz cuma ve cumartesi günleri asayiş ve trafik denetimlerini gerçekleştirdiler. Simit fırınında yangın çıktı. Sedat Kırtatepe Caddesi Doktor Nuri Bayar İlköğretim Okulu önünde bulunan Narin Simit Fırını'nda yangın çıktı. Bedri Narin'e ait fırında dün sabaha karşı saat dört sıralarında gelen e, yangında fırında ateşin odunlardan sıçraması sonucu çıktığı meydana geldi. Diğer haberimize devam ediyoruz. T K'dan tüm kadınlara çağrı var. Ee, Türk Kadınlar Birliği Şube Başkanı Tevhide Yağan ve Yönetim Kurulu üyeleri sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne hazırlanıyor. Birlik Başkanı Yağan, sekiz Mart her yıl olduğu gibi bu yılda halkın katılımıyla ilimizde kutlanacak dedi. Söğütlü Hem'den A V M'de sergi var. Ee, Söğütlü Belediyesi ile Söğütlü Halk Eğitim Merkezi işbirliğince Serdivan Ev A V M'de hafta sonu düzenlenen Halk Eğitim Semineri büyük ilgi görüyor. Terminale sahip çıkın. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu şehirler arası otobüs terminali esnafı ile bir araya geldi. Başkan Toçoğlu esnafı yaptığı görüşmelerde terminale sahip çıkmasını istedi.
Yerel seçimler önemli. AK Parti Hendek İlçe Danışma Toplantısı yoğun katılımla gerçekleştirildi. Yapılan toplantıda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, önümüzdeki yerel seçimlerde son derece önemli olduğunu bir kez daha hatırlattı. AK Parti Serdivan İlçe Teşkilatı Serdivan Sağlık Müdürlüğü'nü ziyaret etti. AK Parti Serdivan İlçe Teşkilatı Osman Çelik ve Yönetim Kurulu üyeleri İl Sağlık Müdür Yardımcısı Doktor Sa- e, Serdar Değirmenci'yi makamında ziyaret ettiler. Doğa Koleji'nden ziyaret var. Doğa Koleji Öğrenci Meclisi üyeleri ziyaret ederek gazeteyi Başkan ve Genel Yayın Müdürü Sezai Matur ile görüştüler. Meclis Başkanı Aylin Solmaz, yardımcıları Ece Yağlar, Fatih Yılmaz ve Kemal Atılgan e, ile çalışmalarını takdirde yaşayan öğrenciler e, ziyaretlerinde başarılı olduklarını bir kez daha dile getirdiler. E, A G D gençlerine Kuzuluk kampı var. Sa- e, Anadolu Gençlik Derneği Ortaöğretim Komisyonu hafta sonu Kuzuluk'ta eğitim kampı yaptı ve yoğun katılımın gerçekleştiği bildirildi. Müteahhitler Birliği'nden kahvaltı var. E, Sakarya Müteahhitler Birliği ile tedarikçi firma B G Yapı e, yaptığı görüşmeler sonrasında Tulatan tesislerinde kahvaltı programı organize etti. C H P'liler Pamukovalıları dinlediler. C H P Halk Partisi İl ve Pamukova İlçe Yönetimi Pamukova'da esnaf ve vatandaşlarla buluştu. Keleş ilçede bulunan işletmelerin taşınmasının hangi mantığa sığdığını bir kez daha sorguladı. Noksel'de başarılı tatbikat var. Hendek Noksel İlköğretim Okulu'nda yapılan yangın ve ilk yardım tatbikatı başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Düzenlenen yangın ve ilk yardım tatbikatında arama kurtarma Büyükşehir İtfaiye ekipleri de e, yangına gerçek yangına katkıda katkı bulun, katkıda bulundular. Diğer haberimizle devam ediyoruz. Sakarya Halk Gazetesi ile. Yenikent'te yatırımlar sürecek. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Karaman Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi. Toçoğlu, Yenikent bölgemizi önemsiyor, sosyal ve kültürel hayatında canlanması için çalışmalar yapıyoruz dedi. Ve Yenikent'e yatırımlarımız hız kesmeden tüm hızıyla devam edecek mesajını verdi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Üçüncü sayfa haberiyle Ay Yıldız ailesinin acı günü. Nihat Ay Yıldız ve Dursun Ay Yıldız'ın dün vefat eden anneleri Lütfiye Ay Yıldız toprağa verildi. Sosyal medya konuşuldu. E, TÜMSAD, Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Sakarya Şubesi'nin desteklediği ve Sakarya Sosyal Medya Gençlik Platformu tarafından organize edilen sosyal medya semineri yoğun ilgi gördü.
Önlem alınmazsa alglerin artışı devam edecektir. Geçtiğimiz günlerde yaşanan alg patlaması ile kızıl renge bürünen Sapanca Gölü'nde göl ekonomisinin sağlıklı bir şekilde sürdürebilmesi gerektiğini ve aksi takdirde son yıllarda artış gösteren, zaman zaman da toksin üreten algerlerin artışının artarak devam etmesinin yüksek bir olasılık olduğunu dile getirdiler. Bir an önce önlem alınmasını istediklerini söylediler. Yanlış anlaşılma panik yarattı. Adapazarı İl, e, Söğütlü ilçesi taşımacılık yapan özel halk otobüsü Adapazarı ilçesi Şeker Mahallesi kavşağında kırmızı ışıkta beklediği sırada aracın yaptığı arızayı yanlış anlayan yolcular panik halinde otobüsü terk ettiler. İlçe müftüler toplantısı gerçekleştirildi. Sakarya İlçe Müftüleri toplantısı on altı ilçe müftüsünün katılımıyla Sakarya Müftüsü İlyas Serenli Başkanlığı'nda Serdivan İlçe Müftülüğü'nde gerçekleştirildi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Akşem, e, Akşemsettin Camii kubbesine hasır betonu döküldü. Akyazı İtfaiye binası karşısına yapımı devam eden Akşemsettin Camii'nin kubbesine hasır betonu döküldü ve en kısa zamanda tamamlanacağı müjdesi verildi. Toyota'nın yeni Finans ve İdari İşler Direktörü Levent Yüksel oldu. E, faaliyetlerini Sakarya'da yürüten Toyota Otomotiv Sanayi Türkiye Finans ve İdari İşler Direktörlüğü görevine Levent Yüksel getirildi. Rafta kalan karışımlı ürünlere ceza yolda. E, TürkSat Genel Sayma Önder e, yasağa rağmen raflarında karışımlı ürünlerin bulundurduğu ve kanun gereği en az on iki bin lira para cezası uygulanacağı söylendi. Toçoğlu terminal esnafıyla bir araya geldi dedik ve e, Başkan Toçoğlu esnafla buluştuklarından sonra memnuniyetini bir kez daha dile getirdi. Semerkant Vakfı'ndan Öztürk'e ziyaret var. Erenler Belediye Başkanı Cavit Öztürk, Semerkant Vakfı yöneticilerini makamında ağırladı. Keleş, engelliler ciddi sorunlarla karşı karşıya dedi. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi Kadın Kolları Türkiye Sakatlar Derneği Adapazarı Şubesi'ne ziyarette bulundu. Ve programda konuşan Başkan Ecevit Keleş, engelli vatandaşlarımız eğitimden sağlığa, ulaşımdan istihdama, hayatın her alanında ciddi sorunlarla karşı karşıya dedi. Ada Postası gazetesiyle devam ediyoruz. Ee, farkında değiliz dedi, yüz on ikiyi anlattık. Sen misin bize korna çalan adlı manşette üçüncü sayfa haberiyle haberi okumaya devam ediyoruz. Sen misin bize korna çalan? Sakarya asayiş olayları hız kesmeden devam ediyor. E, kimi tartıştığı kişi kişiye, kimi eşine, kimi arkadaşına, kimi, kimisi ise dostunu sopalıyor. Ama bu kez korna çaldığı için bir sürücüye meydan dayağı atıldı. E, o korna çalarken ötekiler sopayla daldılar. E, Hastaneye kaldırıldı, acil servise gitti. O kadar da kolay değil. Acil servise gitmek için önce minibüsleri aşmanız gerek manşetleri atıldı. Adapazarı'nda bir kişiye beş kişi girdi. E, kenti karıştıran olay sonrasında ise polis şahıslarla ilgili gerekli yasal işlemleri başlattı. Olay saat on sekiz kırk beş sıralarında meydana geldi ve e, sürücü önde bulunan araca korna çaldı. Ancak bu korna ile beraber araçta bulunan beş kişi e, araçtan indi ve e, sürücüyle tartışmaya başladı. Tartışma çok sürmedi ve beş kişi tartıştıkları R K isimli sürücüye sille tokat girdiler. Olay sırasında aldığı darbelerle asfalta düşen R K neye uğradığını şaşırırken gözlerini hastanede açtı. Sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Bitsin sen, Adapazarı'nda meydana gelen olaylarda bir kişi tehdit edildiği iddiasıyla olduğu polise anlattı. Ve olay Adapazarı merkezde yaşandı. A Y isimli şahıs daha önce aralarında husumet bulunan A T isimli şahsın kendisine tehditte bulunduğunu dile getirdi ve şikayetçi oldu. Kaçak su işi moda mı oldu? Sakarya'da son zamanlarda kaçak su kanallarının sayısı artıyor. Kanunen hırsızlık suçu sayılan e, kaçak su kullanımları sürerken Sakarya Kanalizasyon İdaresi kaçak su e, kullananların peşinde, kaçak su işi moda mı oldu dedirtiyor. Hayvan pazarı açılsın. Türkiye Kasaplar ve Besiciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Adapazarı Kasaplar Odası Başkanı Nihat Kopal, yedi aydır kapalı olan hayvan pazarı hem kasap esnafını hem de besici esnafını perişan ettiğini vurgulayarak bir an önce pazarın açılmasını istediklerini söyledi. Züleyha konseri dokuz Mart'ta gerçekleştirilecek. Büyükşehir Belediyesi Kültür Sanat Etkinlikleri Mart ayı programını dokuz Mart Cumartesi günü Orhan Gazi Merkezi'nde gerçekleştirecek. Anadolu'dan Kadın Türküleri konseri ile açılacak. Başarılı sanatçı Züleyha vereceği konserde birbirinden güzel eserlerini Sakaryalılar için saat yedide seslendirecek. Bakanlık müfettişleri köylerde ön denetim yapıyor. Eee on beş Haziran iki bin on iki tarihinde yapılan resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren çiftçi kayıt sistemine dahil olan çiftçilere mazot, gübre ve toprak analizi destekleme ödemesi yapılması için bakanlık müfettişlerini Sakaryalı çiftçilerle buluşturdu. Müfettişler önceden çiftçilerle ön denetim gerçekleştiriyorlar. Yeni kentte yatırımlarımız sürecek dedik. E, engellilere engel olmayız. E, C H P'li yönetim Kadın Kolları Türkiye Sakatlar Derneği Şubesi'ni ziyarette bulundu ve engellilere engel olmamalıyız mesajını verdi. Minik Doğallar yüzüncü günlerinde, eğitimde yüzüncü günlerini başarıyla tamamlayan Minik Doğallar arkadaşlarına sürpriz olarak yüzüncü gün partisi gerçekleştirdiler.
Yeni Sakarya Gazetesi ile devam ediyoruz. Kredi mağdurları Kılıçdaroğlu desteği var. Kocaeli ilçesinde çektikleri krediyi geri ödemek zorunda bulunan köylüler C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Milletvekili Engin Özkoç'un da hazır bulunduğu toplantıda köylüler yaşadıkları sorunları Kılıçdaroğlu'na aktardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun köylülerin mağduriyetinin giderilmesi için çalışma yapılması talimatını verdiği öğrenildi. Akyazı'da kubar esrar operasyonu var. Akyazı'da Jandarma Komutanlığı tarafından ihbar sonucu Vakıf Mahallesi'nde bir ev operasyon düzenlendi. Operasyon sonucunda iki kilo kubar esrar ele geçirildi. Kocaeli'de Diyaliz Üniversitesi ünitesi açıldı. Kocaeli İlçe Devlet Hastanesi'nde yeniden yapılandırılan diyaliz ünitesi hizmete girdi. otuz beş bin liraya ucuz konut fırsatı. Korucuk Mahallesi'nde TOKİ tarafından yapılan yüz doksan sekiz konut muhtaç ailelere satılacak. Konutlar otuz beş bin T L yani yüz liradan satışa sunulacak ve hak sahiplerine aylık yüz otuz lira taksit ödenecek. Öğrenciler münazarada Doğa Koleji'nde sekiz devlet okulunun katılımıyla mutlu olmak mı daha kolaydır, mutlu etmek mi daha kolaydır konulu münazara turnuvası düzenlendi. Münazarada öğrenciler görsel materyallere de yer verdiler. Geleceğin aşçıları tecrübeyle döndü. Leonardo da Vinci Hareketlilik Programı çerçevesinde Adapazarı Kız Teknik ve Meslek Lisesi ortaklığı ile görevli olan Kız Meslek Lisesi öğretmenleri Sevda Aslan, Birol Şen ve Gökhan Özmen yirmi öğrenciyle gittiği Almanya'dan e, geri döndü. Yazıcıya tereddütlü evet var. Mecliste borçlanma yetkisi verilen Akyazı Belediye Başkanı Yazıcı bu kadar borç sıkıntı yaratmaz mı sorusuna önemli değil, satacak çok mülkiyetimiz var diye cevap verdi ve Yazıcıya tereddütlü evet cevabı geldi. Bizim Sakarya Gazetesi'yle devam ediyoruz. Üçüncü sayfa haberiyle. Dikkatsizlik iş kazası getirdi. Arifiye'de bulunan iş yerinde çalışan A M isimli kişi oksijen maskesiyle demir kesiği esnada bir anlık dalgınlık sonucu oksijen maskesini elinden kaçırdı. Yön değiştiren makine A M'nin sol eline doğru döndü. Olay sırasında A M'nin sol el avuç içinin ciddi şekilde yaralandığı dile getirildi. Başkan tweetten paylaştı. Arifiye ile Adapazarı merkezi arasında çalışmaya başlayacak olan e, Adaray'ın son fotoğrafı Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu'nun tüm Twitter'ından paylaşıldı. Başkan Toçoğlu Adaray, Adaray üzerinde TÜVESAŞ'ta son çalışmalarını yaptığını bildirdi. Heyelan yaşayan Çayköy'ü sakinleri taşınıyor. G V'ye bağlı Çayköy'de bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yaşanan heyelan sonrası dönüşülen köy taşıma projesi on beş yıl sonra gerçekleştirilecek.
Dokurcun'dan dikiş nakış kursu var. Dokurcun Belediyesi bünyesinde Akyazı Halk Eğitim Müdürlüğü tarafından bayanlar için dikiş nakış kursu açıldı. Diğer haberimize devam ediyoruz. Sapanca'da hafta sonu e, denetimler var. Sapanca İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler geçtiğimiz cuma ve cumartesi günleri asayiş ve trafik denetimlerini gerçekleştirdiler. Kocaeli'den geldi, Sakarya'da iş kurdu. E, iş yeri açma desteği bulunan yirmi sekiz yaşındaki Eda Çakmak, Kocaeli'den Sakarya'ya gelerek aldığı desteklerle Lemon adını verdiği matbaasını hizmete açtı. Vergi dairesinde yaşlılara kolaylık var. bir yirmi beş Mart tarihleri arasında verilmesi gereken kira geliri beyannamelerinde yaşlı, hasta ve engelli vatandaşların başvurmaları halinde vergi dairesi personeli tarafından evlerinde ziyaret edilerek beyanname doldurmalarına yardımcı olunacak. Necip Fazıl anıldı. Sakarya Üniversitesi topluluğu tarafından düzenlenen Necip Fazıl Kısakürek Düşüncesi, Sanatla Mücadelesi isimli konferans Sakarya Üniversitesi Kültür Kongre Merkezi'nde gerçekleştirildi. M H P'nin görev dağılımı tamam. M H P Genel Merkezi tarafından il başkanlığına atanan Muhammed Levent Bülbül başkanlığında toplanan yeni M H P Yönetim Kurulu arasında görev bölümü gerçekleştirildi. Kadınlar bir arada. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü için bütün parti kadın kolları başkanları bir araya geldi. Karasu Belediyesi Kültür Müdürlüğü sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlama çalışmalarını başlattı. Toçoğlu, Karaman'da sıkıntıları dinledi. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Karaman Mahallesi Muhtarı Mustafa Çalık ve mahalle sakinleriyle bir araya geldi ve Karaman'daki sorunları dinledi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Ee, çocukların başkan sevgisi, eğitime olan desteği aralıksız olarak süren ve her fırsatta okulları ziyaret eden Başkan Yazıcı çocukların ilgi odağı oldu. Yeni Gün Gazetesi'yle devam ediyoruz. Geri dönmeyeceğiz dedi. M H P Genel Merkezi tarafından kapatılan ve görevden alınan Sakarya İl Başkanı Mehmet Erdoğan gazeteye yaptığı açıklamada dava sürecini izleyecekleri ve yolu anlattı. Geri dönmeyeceğiz dedi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Ee, ünlü teknoloji firması Apple ilimizde ve Kocaeli'de e, yaklaşık iki milyon kişinin içme suyu ihtiyacını karşıladığı Sapanca Gölü haritasına yer vermedi. Tabelalar tehlike saçıyor. E, şehrin muhtelif cadde ve sokaklarında yer alan otoparklara ilişkin dikilen tabelalar insan sağlığı için tehditler oluşturuyor. Cadde ve sokaklarda genelde kaldırımların üzerinde yer alan otoparkların saat ücretlerinin yer aldığı tabelaların yere doğru eğilmesi görmezden gelmeyen vatandaşlar, caddeler araba dolu, şimdi sokaklar ve mahalleler bile otoparklardan dolayı neredeyse yürünemiyor. Bu yetmez mi? Bir de bu otoparkların tabelaları kaldırımlarda. Ancak ne tamir eden var ne de onaran, ne, e, ne ise başımızın üzerine düşecek diyerek sistemlerini dile getirdiler ve bir an önce gereğinin yapılmasını istediler.
Diğer haberimize devam ediyoruz. Şahin'den beş yeni proje. Geçtiğimiz yıllarda ayva kolonyası ve süt miktarını arttıran çay icraatı için büyük beğeni toplayan ve projesi finalde sergilenen Şahin Okulları öğrencilerinin beş projesi daha Bu Benim Eserim adlı proje yarışmasına bölgeye girmeye hak kazandı. Diğer haberimize devam ediyoruz. Kaybeden yemek ısmarladı. Noksel Ortaokulu yedi F sınıf öğrencileri kendi aralarında bilgi yarışması düzenlediler. Yarışma sonrasında kaybeden öğrenciler kazanan öğrencilere yemek ikram ettiler. Diğer haberimize devam ediyoruz. Ee, Sayu'dan konferans dedik. Çelik'ten çifte ziyaret. AK Parti Serdivan İlçe Başkanı Osman Çelik ve Yönetim Kurulu üyeleri İl Sağlık Müdürü Murat Alemdar ve İl Sağlık Müdürü Yardımcısı Doktor Serdar Değirmenci'yi makamında ziyaret etti dedik. Büyük ilgi çekiyor. Ferizli Belediyesi tarafından ilçenin, ilçenin genel görünümü havadan almak için özel bir firmadan mini helikopter sipariş verildi. İlçeye gelen helikopter vatandaşlardan büyük ilgi görüyor. Küçüğe Hemşeri Onuru, Sakarya Tokatlılar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği yönetimi hemşireleri olan ve İstanbul Üniversitesi'ne tayini çıkan Sakarya Üniversitesi eski Genel Sekreteri Metin Küçük Onur'a küçük bir veda yemeği düzenlendi. Yeni Gün Spor'la devam ediyoruz. Görünürde kongre yok. Ee, son kongrede başkanlık koltuğunda oturan Metin Doğrucan önceki gün ilginç açıklamada bulundu. Son dönemde kongre kararı alınacağına dair çıkan haberlere yanıt veren Doğrucan, ortada aday yok ki neden kongre kararı alalım diye sordu. Yönetim yapacak biri varsa hemen açıklama yapsın, ben de kongre kararı alayım ifadelerini kullandı ve Doğrucan'ın bu sözlerinden anlaşılacağı üzere teknik heyet ve futbolcuların yönetimliği sezon sonuna kadar sürecek gibi duruyor. Koşmaya devam, biraz da futbol şansı olacak diyen Necmettin Hoca mücadelenin sonuna kadar sürdüreceğini söyledi. Güngören hazırlığı başladı. yüz otuz beş gündür kazanmayan Sakaryaspor yeni haftanın startını verdi. Geçtiğimiz pazar günü iç sahada ağırladığı Fethiyespor ile iki iki berabere kalarak yüz otuz beş günlük galibiyetin hasretini sona erdiremeyen Sakaryaspor umudunu yeni bir maça bıraktı. Bu hafta sonu Güngören deplasmanını kazanmak için gidecek Yeşil Siyahlar hazırlandı, hazırlanmalarına dün Rüstemler tesislerinde start verdiler. Kaptan korkuttu. Sakaryaspor takım kaptanı Levent Demiray Fethiye maçının ardından korkuttu. Evine istirahat ederken birden rahatsızlandığı öğrenilen Levent'in strese bağlı olarak nefes darlığı geçirdiği öğrenildi. Ancak şu an sağlık durumunun iyi olduğu bilgilendirdi. Ee, anlaşma zemini Sakaryaspor iflasını isteyen ve yapılan ilk duruşmada verilen yedi günlük sürede olan Yunus Akkan anlaşma zemini arıyor. Yunus'un avukatı İbrahim Logluoğlu e, kulüp ile temasa geçtiğini ve seksen bin lira alacakla anlaşma yoluna gitmek istediklerini söylediği öğrenildi. Yunus'un bu anlaşma isteğine karşılık yönetimin red cevabı verildiği bilgiler arasında. Bu arada Yunus ile ilgili ikinci duruşma yirmi bir Mart Perşembe günü gerçekleşecek. O günkü duruşmada Sakaryaspor'un iflas resmiyeti kazanmış olacak.
Gazanfer geldi. Turgutlu maç sonrası Manisa'da yaşanan taraftar saldırısı sonrası idmanlara çıkmayan Gazanfer Aydın dün sabah sahadaki yerini aldı. Saldırı nedeniyle bunalıma girdiğini söyleyerek teknik heyet ve takım arkadaşlarına idmana çıkmayacağım dediği bilinen Gazanfer son olarak Fethiye maçında tribünde görülmüştü. Dünkü idmana katılan Gazanfer'in bu hafta oynayıp oynamayacağı henüz belirlenemiyor. Son yolculuğuna uğurlandı. Protokol Orhan Camii'deki e, cenazeye akın etti. Eski Başkan Nihat Ayyıldız'ın annesi toprağa verildi. Habertürk'le devam ediyoruz. Üçüncü sayfa haberiyle. Çöpe beş kamyon çöp çıktı. E, Denizli'nin Muratdere mahallesinde müstakil bir evde yaşayan üç ay önce annesinin ölmesiyle psikolojisi bozulan Osman Kağan'ın yaşadığı evden ve bahçesinden beş kamyon çöp çıkarıldı. seksen bir, seksen beş yıllık cami geri getirildi. Çorum'da bin dokuz yüz yirmi sekiz çivi kullanılmadan yapılan tarihi ahşap cami iki bin dört yılında götürüldüğü Balıkesir'in Edremit ilçesinden Çorum'un İskilip ilçesine belediye başkanı Numan Sizer'in girişimleriyle geri getirildi. Eylül'e kadar av yasak. Orman ve Su İşleri Birliği yaban hayvanlarının eş tutma ve yuvalama dönemine girmesi nedeniyle yirmi dört Şubat'tan Eylül ayına kadar her türlü avlanmanın yasak olduğunu söyledi. Berdele otuz yıl hapis istendi. Adana'da bir yıl önce berdel usulüyle evlendirilen kuzenlerin eşlerine yirmi dokuz, ebeveynlerine otuzar yıl hapis cezasının davaları açıldığı bildirdi. on sekiz ay sonra kavuştular. Bosna Hersek'in Zenica kentinde yaşayan Leyla, iki yıl önce boşandığı eşi Saat tarafından iki bin on bir yılında kaçırıldığı iddia etti. Oğlu Dino'ya bir buçuk yıl sonra kavuştu. Annenin Anadolu Ajansı'nın haberi yayınlamasının ardından oğlumun ve eski eşimin Türkiye'de olduğuna dair mesajlar aldık. Polisin de yardımıyla Tekirdağ'ın Malkara ilçesinde oğlumu buldum, çok mutluyum dedi. Torunları için bilgisayar öğrendi. İstanbul Büyükçekmece Belediyesi Kumburgaz Sanat Merkezi'nde bilgisayar kursuna devam eden yetmiş dört yaşındaki Süleyman Kaya, torunlarıyla daha kolay iletişim kurabilmek için bilgisayar öğrendi. Yaşı altmış ama bin mekik çekiyor. Ankara'da yaşayan altmış yaşındaki Rasim Yelkuvan saatle çektiği ortalama bin mekikle gençlere taş çıkartıyor. Emekli olan Yelkuvan sabah spor diye başladığı mekik çekmeyi kendisiyle yarışarak arttırdığını söyledi. Diğer haberimizle devam ediyoruz. Ekonomiyle. Ee, Avrupalılar krizden çıkış için lükse sarıldı. Avrupa otomobil pazarının nabzının tutulduğu Cenevre Otomobil Fuarı'nda bu yıl lüks otomotivler fazlalığı dikkat çekti. Türkiye'de satılması halinde fiyatı vergilerle yirmi milyon lirayı bulacak olan otomobillerin fuarların gözdesi olduğu öğrenildi.
yirmi milyar dolar kaybederiz. Almanya Ekonomi Başkanlığı için Ocak ayında hazırlanan rapor, e, anlaşmanın uzun vadede Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılatlarının yüzde iki buçukluk bir kayba neden olacağını ortaya çıkardı. Bu da yaklaşık yirmi milyar dolarlık kayıp anlamına geliyor. Üstelik Güney Kore dışında Türkiye'nin rekabet ettiği ülkeler arasında anlaşmalardan kazançlı çıkacak ülke görünmüyor dendi. Diğer haberimize devam ediyoruz. Yunanistan fiyatı Türkiye'deki üç yüz doksan ilacı krize soktu. Referans Yunanistan krizde ilaç fiyatları düşürünce yüzde elli beş daha ucuza satan Türkiye'de şirketler bazı ilaçların maliyetlerini karşılayamadılar. Aralarında kanser, tiroid ve kalp hastalıklarının tedavisinde kullanıldığı bulunan üç yüz doksan ilaca hastalar erişemiyorlar. A V M'ler bizim için korkunç bir tehdit. E, Parakende Federasyon Başkanlığı'na hazırlanan E S A Kiki patronu Vahap Küçük, bugünlerde A V M'lere geldik ama artık korkunç bir tehdit oldular. Akıllı davranıp doğru kararlar vermeliyiz mesajını verdi. Diğer bir haberimizi. Lütfen bu eziyete son verin. Hopa'da Başbakan mitinginin öncesi polis müdahalesi sırasında ölen öğretmen Metin Lokumcu'nun yaşamını yitirdiği olayda Rize davasına devam edildi. yirmi iki kişinin yargılandığı davada sanık avukatı Halis Yıldırım basın açıklaması yapanlara yargılamanın gereksiz olduğunu ve bitirin bu eziyeti mesajı verdi. otuz dört uzaklaştırma protesto edildi. Kocaeli Üniversitesi'nde geçen yıl altı ve yedi Kasım'da gerçekleştirilen YÖK karşıtı gösterilerin ardından haklarında soruşturma açılan yüz on sekiz öğrenciye otuz dördüne bir yarı yıl uzaklaştırma cezası verilmesi bir grup öğrenci tarafından protesto edildi. Ölüme mahkum kelepçeli sevk. Ee, Sivas'tan Tekirdağ mahkum sevkiyatı yapan cezaevi aracı Sivas-Ankara karayolunda buzlanan yolda devrildi. Kazada on dört asker, on iki mahkum ve iki şoför olmak üzere toplam yirmi sekiz kişi yaralandı. Elleri kelepçeli sevk edilen mahkumlar zırhlı araçlardan kaynaklarla delinerek kurtarıldı. Diğer haberimize devam ediyoruz. on üç on dört Mart'ta bankaya gitmeyin. E, Tüketici Dernekleri Federasyonu bankaların müşteriyi mağdur eden uygulamalarına devam ettiğini belirterek vatandaşların bu durumu protesto etmek için on üç on dört Mart günlerinde bankaya gitmemelerinin çağrısını yaptı ve bankaların fatura ettiği bazı ücretlerin bir hizmet karşılığının bulunmadığını vurguladı. Diğer haberimize devam ediyoruz.
Tutanakları sızdıranları kısa zaman içinde açıklayacağız. Başbakan Erdoğan, B D P'lilerin Öcalan'la yaptığı görüşme tutanaklarının basına sızmasıyla ilgili biz son noktayı koyuncaya kadar ortada dolaşan her belge, bilgi dedikodudan öteye geçmez. Şu anda dolaşan belgelerin de kimler tarafından nasıl sızıldığı kısa zaman içinde açıklarız dedi. Kılıçdaroğlu yürekli olun, cesur olun, ödün vermeyin dedi. C H P grubunda konuşan Kılıçdaroğlu çözüm süreciyle ilgili gazetelere baskı yapıldığını savunarak bir taraftan özgürlük diyor, diğer taraftan iki gazetecinin işine son veriyor. Yürekli olun, cesur olun, on iki Eylül on iki Mart döneminde bütün darbelere direniriz. AK Parti'de darbesinde dirensin mesajını verdi. Hakkari'de satranç turnuvası, Hakkari Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüğü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen okullar arası satranç turnuvası başladı. Hakkari Kapalı Spor Salonu'nda yapılan turnuvaya yüz beş sporcu katıldı. Şırnak'ta üç terörist teslim oldu. Kuzey Irak'taki P K K kamplarından kaçan üç terörist Şırnak'ın Silopi ilçe yakınında bulunan Habur sınır kapısına giderek güvenlik güçlerine teslim oldu. Teröristler ilçe jandarma komutanlığında sorguya alındı. iki saat on sekiz dakika değil, sadece on dakika konuştum. Ergenekon davası sanığı eski Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İlker Başbuğ mahkemede iki saat on sekiz dakika konuştuğu iddialarını yalanladı. Sadece yirmi yedi Mart iki bin on ikide yapılan duruşmada konuştum. Bu konuşma bir buçuk sayfayı kapsamaktadır. En fazla on dakika sürmüş olabilir dedi. Habertürk'ü Medya Time ekranlarında bugün böyle yorumladık. Yarın sabah saat onda görüşmek üzere. Hepinize mutlu günler.